Herkese iyi akşamlar. Bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı akşam saatlerinde çok detaylı bir açıklama yaptı bu yeni süreçle ilgili. Yüz yüze eğitimin ertelenmesiyle ilgili. Öğrencileri ilgilendiren temel başlıkları şöyle bir sıralayacak olursak, bir, bu yüz yüze eğitimin devam edip etmeyeceği Aralık'tan sonra, yani Ocak ayından sonra, Aralık ayının son haftası belli olacak. Sınavlara hazırlanan öğrencilerin e, müfrad, müfredatının, ki burada kastedilen sekizinci sınıfların gireceği L G S sınavı. Bu L G S sınavının müfredatı uzaktan eğitime uyumlu hale getirilecek deniyor. Çalışmalar sürüyor diyor. Öğrencilerimiz yüz yüze ve uzaktan eğitimle yapılan eğitim öğretim müfredatından sorumlu olacak diyor. Yani Ocak'tan itibaren eğer yüz yüze sınav, yüz yüze eğitim başlarsa yapılacak olan sınavlar uzaktan eğitimde yapılan konularda dahil olacak. Ve öğrencilerin merakla beklediği en önemli ayrıntı ve yapılan açıklama şu: otuz bir Aralık, Aralık'a kadar kesinlikle herhangi bir sınav yapılmayacak. Sınavlarla ilgili planlama salgının seyrine göre yapılacak. Herhangi bir kurs e, bu zaman zarfında yüz yüze yapılamayacak. Kısaca yirmi Kasım'dan itibaren dört Ocak tarihine kadar resmi, özel, örgün ve yaygın eğitim öğretim faaliyetlerinin hepsi de uzaktan gerçekleştirilecek. Ana hatlarıyla bunlar. Herkese iyi akşamlar.